Sayın seyirciler. Şu anda Alime'nin bayrındayız ve ağaç dikilen çamların sulanmasına yardımda bulunuyorum. Kamerayı çekerek tabi yardımda bulunuyorum. <laughs> Ferhat diplerini kazıyor. Evet, şu anda gördüğünüz sedir mi Ferhat bu?
Servi.
Servi.
Yalnız sulanmadığı için zamanında birazcık şu dalı mesela hayatta.
Kurumuş. Evet. Bu da Ferhat'ımızın diktiği. Bu ne? Sedir.
Lübnan sedir.
Lübnan sediri. Size bunları paylaştırmakla çok memnun oluyorum. Çünkü biz burada muazzam bir iş yapıyoruz. Yani ben yapmıyorum, Ferhat yapıyor.